Sevgili öğrenciler, bu bölümde fotosentez ile ilgili örnek sorular çözeceğiz. Birinci soruyla başlıyoruz. Yukarıda verilen yaprak enine kesiti incelendiğinde harflerle verilen bölümler için seçeneklerdeki ifadelerden hangisi doğrudur? Bize doğru olanı soruyor. Yaprak enine kesiti verilmiş. Kütiküla tabakası, tek sıra epidermis tabakası, uzun silindirik olanlar palizat parenkima, boşluklu bir yapıya sahip olan sünger parenkima. Şurada iletim demeti gösterilmiş. Boşluklar var altta, stomalar, alt epidermis ve görünmeyen alt kütiküla. Şu C ile gösterdiği de mezofil tabakası, yani palizat artı sünger. Doğru olanı soruyor. A şıkkı. Küçük A harfi yani palizat parenkimayı göstermiş. Fotosentezin en yoğun gerçekleştiği yaprak bölümüdür. Doğrudur. En fazla fotosentez palizat parenkimada, daha sonra sünger parenkiması da gerçekleşir. B. B'nin hücrelerinde kloroplasta rastlanmaz. Yani sünger parenkimada kloroplast yok diyor. Yanlış bir bilgi. C yapısı bitkinin epidermis dokusunu ifade eder. C mezofil tabakasıdır. Orta kısımdır. Fotosentezin yapıldığı yerdir. O diyor ki epidermis dokusunu ifade eder. Hayır, epidermis şurada E harfiyle gösterilen tek sıra hücre grubunu ifade eder. Edirne. E'nin hücreleri fotosentezle atmosfere oksijen gönderir. E dediği epidermis. Epidermiste hiçbir zaman kloroplast ya da klorofil bulunmaz. Fotosentez yapamaz. Dolayısıyla oksijen üretip atmosfere gösteremez. Bize doğru olanı sorduğu için cevabımız A şıkkıdır. İkinci soruya bakıyoruz. Farklı canlılarda gerçekleşen fotosentez tepkimeleri aşağıdaki şekilde olduğu gibidir. Verilen tepkimeler incelendiğinde hangileri yapılamaz? Yanlış olanı sormuş. Karbondioksit kullanılmış. Bir kısmı suyu, bir kısmı H2S'i, bir kısmı hidrojeni kullanmış. Hepsi de ışık ve klorofili kullanmış. Hepsi de glikoz üretmiş. Ama suyu kullanan oksijen üretmiş fotosentezinde, H2S kullanan kükürt üretmiş fotosentezinde, hidrojen gazı kullanan ise hiç gaz üretmemiş. Hangilerinin yanlış olduğunu soruyor. Bir numara. Fotosentezin gerçekleşebilmesi için kloroplast organelinin bulunması gerekir. Hayır. Fotosentezin yapılabilmesi için sadece klorofil lazım. Daha doğrusu kloroplasta ihtiyaç yok. Klorofilin bulunması yetiyor. Dolayısıyla bu bilgi yanlıştır. Açığa çıkan oksijenin kaynağı sudur. Doğru. Bakın su kullanıldığı zaman oksijen gazı, H2S kullanıldığı zaman oksijen üretilmiyor. Hidrojen kullanıldığı zaman hiç gaz üretilmiyor. Bu bilgi doğrudur. Organik besin üretilebilmesi için ortamda karbondioksit kaynağı bulunmalıdır. Evet, karbondioksit hepsinde geçerli olduğu için bu bilgi doğru. 2, 3 doğru, 1 numara yanlıştır. Cevabımız A şıkkıdır.
Üçüncü soruya geçiyorum. Aşağıda kloroplastın yapısı şematize edilmiştir. Buna göre hangileri doğrudur? 1 numara. Klorofiller A'nın yapısında yer alır. A dediği granalar ya da granumlar. Evet, klorofiller granumların içinde yer alır. Doğru bir bilgi. 2. ATP üretimi B'de olur. B dediği sıvısal kısım stroma. Hayır, ATP üretimi stromada değil, granaların içinde meydana gelir. Bu bilgi yanlıştır. 3 numara. ETS elemanları yani elektron taşıma sistemi elemanları C'de yer alır. C dediği yine sıvısal kısım. Hayır, ETS elemanları granumların içinde yer alır. 2 ve 3 yanlış. 1 numara doğru. Cevabımız yalnız bir Adana şıkkıdır. Dördüncü soruya geçiyorum. Bitkilerde bulunan kloroplast organeli için hangileri yanlıştır? Bu sefer yanlış olanı bize soruyor. Bakalım. 1. Yaprağı oluşturan tüm hücrelerde rastlanır. Hayır. Klorofil ya da kloroplast yeşil olan kısımlarda bulunur. Yeşil olmayan kısımlarda bulunmaz. Örnek kök ışık almadığı için klorofil kloroplast sentezlemediği için örneğin kökte bulunmaz. Dolayısıyla tümünde rastlanmaz. Bu bilgi yanlıştır. 2. Otsu gövdeye sahip bitkilerin tüm gövde hücrelerinde bulunur. Hayır, sadece yeşil olan kısımlarında bulunur. Yanlış bir bilgi. Kök hücrelerinde bulunabilir. Zaten bulunamayacağını söylemiştik. 1, 2, 3, üçü de yanlıştır. Cevap Edirne'dir. Beşinci sorumuza geçiyoruz. Yukarıda şematize edilen fotosistem yapısı için hangileri doğrudur? Doğru olanları soruyor. Foton yani ışık enerjisi klorofilden birinden diğerine aktarılıyor. En sonunda tepkime merkezine iletiliyor. Onunla ilgili bir bilgi verilmiş, şema verilmiş. Doğru olanları soruyor. 1 numara. Anten kompleksinde yani şunların tamamında klorofil ve karotenoidler görev alır. Genellikle çoğusu klorofildir. Bir kısmı karotenoiddir. Anten kompleksinde klorofil ve karotenoidler görev alır. Doğru bir bilgidir. 2. Reaksiyon merkezinde klorofil A ve ilk elektron alıcı molekül yer alır. Evet, reaksiyon merkezinde klorofil A ve ilk elektron alıcısı yer alır. Klorofil A ve ilk elektron alıcısı doğru bir bilgidir. 3. Işığın absorbe edilmesi anten kompleksi ile olur. Fotonların absorbe edilmesi şuradaki anten kompleksinde gerçekleşir. Daha sonra klorofile, oradan ilk elektron alıcısına aktarılır. Doğru bir bilgidir. Cevabımız Edirne olmalıdır.
Altıncı sorumuza geçiyoruz. Kloroplast pigmentlerinin ışığı soğurma spektrumu ile ilgili aşağıdaki grafik çizilmiş. Buna göre hangileri yapılabilir demiş. 1 numara. Pigmentler 700 nanometreden daha yüksek dalga boylu ışığı soğuramaz. Pigmentler 700 nanometreden daha yükseğini soğuramadığını zaten grafikten çıkarabiliyoruz. 700'e kadar soğuruyor ama 700'den sonrasını soğuramıyor. 1 numara doğru. Dalga boyu arttıkça ışığın soğurulma oranı da artar demesi için şöyle yukarıya doğru uzayan bir grafik vermesi lazım. Şu şekilde artan, ama öyle bir grafik göremiyoruz. Bu bilgi yanlıştır. 3. 400 ve 500, yani şu aradan bahsediyor. 400 ve 500 nanometre dalga boyunda ışığın soğurulma oranı yüksektir. 400 ve 500'e bakıyorum. Şurada bir yoğunlaşma var. Yoğunlaşma ve artış var. Dolayısıyla bu bilgi de doğrudur. 1 ve 3 Edirne şıkkımız doğru olmalıdır. 7. sorumuza bakıyoruz. Yukarıda verilenlerden hangileri ışıktan bağımsız tepkimeler için doğru bir açıklamadır? Yani ışığa bağımlı olmayan, yani Calvin eski deyimle karanlık reaksiyonlarda gerçekleşeni sormuş. 1. Enzim denetimli biyokimyasal reaksiyonlardır. Evet, ışıktan bağımsız reaksiyonlarda enzim gereklidir. Doğrudur. 1'i alacağız. Karanlık ortamda gerçekleşir. Şart değil. Işık olsa da olmasa da gerçekleşebileceği için bu bilgiyi söyleyemeyiz. Bu bilgi yanlıştır. Almayacağız. Karbondioksitin redüklenmesi, yani indirgenmesi, yani kullanılması gözlenir. Evet, ışıktan bağımsız reaksiyonlarda karbondioksit kullanılır. Doğru bir bilgidir. 1 ve 3'ü alacağız. Klorofiller görev alır. Hayır, klorofiller ışığa bağımlı reaksiyonlarda görev alır. Almayacağız. 1 ve 3, yani Bursa şıkkı doğru olmalıdır. 8. sorumuza bakıyoruz. Fotosentezin ışığa bağımlı reaksiyonlarında aşağıdakilerden hangisi gözlenmez? Işığa bağımlı da gözlenmez. Yanlış olanı soruyor. Klorofil pigmentin elektron vererek yükseltgenmesi ışığa bağımlı da olur. NADP molekülünün hidrojen vererek yükseltgenmesi ışıktan bağımsız da olur. Yani cevabımız Bursa. Besin sentezi için gerekli olan ATP'nin üretilmesi ışığa bağımlı da olur. Suyun fotolizi, suyun ayrışması, iyonlaşması ışığa bağımlı da olur. ETS'nin indirgenip yükseltgenmesi ışığa bağımlı da olur. Burada ışığa bağımlı olmayan da gerçekleşen Bursa şıkkıdır. Cevap Bursa olmalıdır. 9. sorumuza geçiyoruz.
Fotosistemin anten kompleksinde yer alan yapılarla ilgili hangileri yanlıştır? Anten kompleksinde klorofil ve karotenoidler bulunuyor biliyorsunuz. 1 numara, karotenoidler mor, mavi, yeşil ışığı soğurarak ışık spektrumunu genişletir. Doğru bir bilgi. Karotenoidler soğurduğu ışığı fotosistemlere aktarır. Doğru bir bilgi. Karotenoidler yaprakta, klorofiller ise meyve ve çiçekte çoğunlukla bulunur. Bu bilgi yanlıştır. Klorofiller daha çok bitkinin yaprağında bulunur. Dolayısıyla cevabımız yalnız 3 olan Ceyhan şıkkı olmalıdır. 10. sorudayız. Fotosentezde elektronların enerji düzeylerinin değişimi aşağıda verilen şekildeki gibi olur. Enerji düzeyindeki bu değişimin gerçekleşmesinde verilenlerden hangileri etkili olmuştur diyor. Bakalım hangileri etkilidir. Temel durum, uyarılmış durum, foton geldiği zaman ve enerji düzeyi yüksek seviyede gösterilmiş. Hangileri etkili olmuştur? 1 numara. Mor ötesi ışınların klorofil tarafından absorbe edilmesi, klorofil mor ötesi ışınları ememez. Bu bilgi yanlıştır. Yüksek enerjili alfa gamma ışınlarının anten komplekse tutulması, anten kompleksi yüksek enerjili alfa gammayı tutamaz. Yanlış bir bilgidir. Klorofil pigmentinin sadece belirli enerji miktarını soğurabilmesi doğru bir bilgidir. Foton enerjisinin pigment molekülüne çarpmasıyla enerjinin aktarılabilmesi doğru bir bilgi. Dolayısıyla 3 ve 4 doğru bir bilgi. Denizli şıkkı doğru olmalıdır. Bakalım, evet. 11. soruya bakıyoruz. Klorofilin yapısında yer almayıp klorofil sentezi için gerekli olan element aşağıdaki seçeneklerin hangisinde verilmiştir deniyor. Azot, karbon, hidrojen, magnezyum klorofilin yapısında vardır. Yapısında olmayıp sentezlenmesi için gerekli olan demirdir. Dolayısıyla cevabımız Denizli şıkkı olmalıdır. Bir sonraki testimize geçiyoruz ve birinci sorudan başlıyoruz. Işıktan bağımsız reaksiyonlar için aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır? Işıktan bağımsız reaksiyonlar demek Calvin döngüsü için geçerli. Bize Calvin döngüsü için hangisinin yanlış olduğunu soruyor. Tepkimeler için ribuloz difosfat ile başlar. Doğru. Karbondioksit rubisco enzimi ile 5 karbonlu moleküllere bağlı. Bu biraz ayrıntılı bilgi ama doğru bir bilgi. Defosforilasyon yani ATP harcanması ve NADPH'ın yükseltgenmesiyle PGAL oluşur. Doğru bir bilgi. PGA'lar organik besin yapımında kullanılır. Doğru bir bilgi. PGAL'den ribuloz bifosfat oluşurken ATP sentezlenir. Hayır, ATP ışığa bağımlı reaksiyonlarda sentezlenir. Calvin döngüsünde sentezlenmez. Cevabımız Edirne şıkkı olmalıdır.
İkinci sorumuza bakıyoruz. Fotosentez tepkimeleri sırasında ATP, NADPH artı H ve karbondioksit değişimi aşağıdaki grafiklerden hangisinde doğru verilmiştir? ATP, NADPH ve karbondioksit değişimi nasıl olur diye soruyor. Şimdi bakalım. Fotosentez tepkimelerinde ATP harcanıyor. NADPH sabit kalması lazım. Ve hidrojen elektronuna verip bir indirgeniyor, bir de yükseltgeniyor. Karbondioksit değişimi de kullanılıyor, harcanıyor. Ona göre düşünmek lazım. A şıkkında ATP üretiliyor, tüketiliyor. ATP üretiliyor, tüketiliyor. Hepsinde ATP üretilip tüketiliyor. NADP üretiliyor, kullanılıyor. NADP üretiliyor, kullanılıyor. Miktarları bir ATP yukarıda, bir NADP aşağıda. Karbondioksit şurada artış var. Edirne şıkkı olmaz. Karbondioksitte bir farklılık var mı? Bir bakalım. Üretiliyor, tüketiliyor. Üretilmiyor, tüketiliyor. Üretiliyor, tüketiliyor. Karbondioksit üretimi söz konusu değil. O zaman Denizli şıkkı gidiyor. A şıkkı gidiyor. A ve D gitti. O zaman B, C ya da E arasında karar vermek lazım. 18 ATP, 12 NADPH2 var. O zaman ATP NADP'den daha fazla olmalı. O zaman bu da gitti. Bu da gitti. Dolayısıyla Ceyhan şıkkında kalıyoruz. Bakalım ATP daha fazla üretildiği için NADP'den daha fazla olmalı. Doğru. ATP ve NADPH önce üretiliyor, artıyor, sonra kullanılıyor veya harcanıyor, azalıyor. Doğru. Karbondioksit üretilmiyor. Sadece harcandığı için azalıyor. Ceyhan şıkkı doğru olmalıdır. Güzel bir soru. Üçüncü soru kolay bir soru. Fotosentezine etki eden aşağıdaki faktörlerden hangisi genetik değildir? Mesela bu bir TYT sınav sorusu olabilir. Klorofil genetik faktördür. Yaprak yüzeyi genetik faktördür. Su dışarıdan alındığı için, su miktarı dediği için dışarıdan alındığı için çevresel faktördür. Yaprak sayısı genetik faktörler tarafından kontrol edilir. Stoma sayısı da aynı şekilde. Cevabımız Bursa şıkkı olmalıdır. Dördüncü sorumuz. Fotosentez tepkimeleri aşağıda şematize edildiği gibi gerçekleşmektedir. Buna göre KLMNP için seçeneklerde verilenlerden hangisi yanlıştır diyor. Bu sefer yanlış olanı soruyor. Işığa bağımlı reaksiyonlar K geliyor, oksijen çıkıyor. Işıktan bağımsız reaksiyonlar için ışığa bağımlıdan gelen L ve M kullanılıyor, N kullanılıyor, P üretiliyor. Şimdi bakalım.
K sudur. Işığa bağımlı reaksiyonlar için su lazım mı? Evet lazım. O zaman A şıkkı doğru. L, ATP ya da NADPH'tan birisi olmalı. L, NADPH artı H'tır. Evet doğrudur. M ATP'dir. M nerede? Şu. ATP olabilir. Biri ATP, biri NADPH olduğu için doğrudur. N glikozdur. Glikoz giriyor, P çıkıyor. Burada çıkan oksijen glikoz üretiliyor. Giremez. Yani burada karbondioksit yerine glikoz demiş. O zaman Denizli şıkkı yanlıştır. P amino asittir. Üretilenlerden en önemlisi glikozdur ama amino asit de üretilebileceğini biliyoruz. Cevabımız Denizli şıkkı olmalıdır. Beşinci soru. Işığa bağımlı tepkimelerde fotosistem 2 yani FS2'den ayrılan elektronlar yapılarından seçeneklerde verilen hangi sıraya göre geçerek FS1'e aktarılır? Işığa bağımlı tepkimelerde FS2'den ayrılan elektronlar seçeneklerde verilen hangi sıraya göre FS1'e aktarıldığını soruyor. Bakalım. Plastokinon, sitokrom, plastosiyanin. Buradaki sıralama doğru ama bu isimler artık yeni sistem ve müfredatta anlatılmadığı için bu isimlerden bahsedilmiyor. Ama 1, 2, 3 cevabımız A şıkkı doğru olduğunu bilelim. Altıncı sorumuz. Işığa bağımlı tepkimelerde gözlenen fotoliz reaksiyonu aşağıda verildiği gibidir. Su ışık yardımıyla iyonlaşıyor. Hidrojen, elektron ve oksijene dönüşüyor. Bu olay ışık reaksiyonlarında gerçekleşiyor. Buna fotoliz deniyor. Fotolizle ilgili hangilerinin doğru olduğunu soruyor. 1 numara. Hidrojenler NADP molekülünü indirger. Hidrojenler NADP indirgediğine dair bir bilgi burada yok. Yanlıştır. Elektronlar FS1'in indirgenmesini sağlar. Evet, buradaki elektronlar FS1'in indirgenmesini sağlıyor. Doğrudur. Oksijenler mitokondride solunum için kullanılabilir. Biliyorsunuz fotosentezle solunum arasında yakın ilişki var. Yani kloroplastla mitokondri arasında yakın ilişki var. Fotosentezle üretilen oksijen solunum amaçlı mitokondride görev yaptığını biliyoruz. Dolayısıyla 2 ve 3 numaralı bilgiler doğru olmalı. Denizli şıkkı doğrudur diyoruz. 7. sorumuza geçiyoruz. Bitkilerde fotofosforilasyon sonucu üretilen ATP aşağıdaki biyokimyasal tepkimelerin hangisinde kullanılır? ATP'yi fotosentezde nerede kullanırız diyor. Nişasta sentezlerken mi, amino asit üretirken mi, hücresel solunumda mı, nişastanın parçalarken mi, protein sentezlerken mi diye soruyor. Fotofosforilasyon sonucu üretilen, yani fotosentezde biz ATP üretmişsek bu ATP'yi nerede kullanırız?
Arkadaşlar şunu bilmek lazım. Fotosentezde üretilen ATP sadece fotosentez sırasında kullanılır. Solunumda üretilen ATP ise tüm hayatsal faaliyetlerde kullanılır. Burada nişasta üretmek, hücresel solunum yapmak, nişastayı parçalamak, protein sentezi de solunumda üretilen ATP harcanır. Sadece hidrolizde ATP'nin harcanmadığı istisnasını bilmek lazım. Amino asit sentezi fotosentez sırasında gerçekleştiği için fotofosforilasyonda üretilen ATP sadece fotosentezde kullanılır. Dolayısıyla Bursa şıkkı doğru olmalıdır. 7. sorumuza geçtik. 7. sorumuzda yaprak döken bir bitkide atmosfere verilen oksijen miktarının en fazla olduğu zaman aralığı hangisidir diye soruyor. Yaprak döken bir bitkide atmosfere verilen oksijen miktarının en fazla olduğu zaman aralığını soruyor. Yazın öğlen mi? Yazın gece mi? Sonbaharda gece mi? Kış öğlen mi? Kış gece mi? Bakın bu soru normalde bir TYT sorusu ama eleyici olsun diye TYT sınavlarına dahil edilebilir ama AYT'de sorulabilir. Bunun bir benzeri daha önceki yıllarda sorulmuş. Yaprak döken bir bitki oksijen miktarını en fazla ne zaman atmosfere verir diyor, soruyor. Yazın mı, kışın mı, sonbahar mı? Tabii ki yazın. Çünkü daha fazla ışık alındığı için o zaman sonbaharla kış gitti. Yazın öğlen mi, yazın gece mi? Bitkiler gündüz fotosentez yaptıkları için öğlen olması mantıklı. Cevabımız A şıkkı olmalıdır. 9. sorumuza geçiyoruz. 9. sorumuzdan bir bitki hücresi fotosentez reaksiyonları sırasında aşağıdaki moleküllerden hangisini sentezlerken topraktan aldığı azot tuzlarını kullanır? Azot hangisinin yapısında var diye soruyor. Glikozda azot yok. Fruktoz karbonhidrat azot yok. Yağ asidi yağlarda azot yok. Gliserol yağdır, yağlarda azot yok. Glikoz karbonhidrattır, azot yok. Bir tek proteinleri oluşturan amino asitlerde azot vardır. Dolayısıyla Denizli şıkkımız doğru olacaktır. 10. sorumuz. Deney ortamındaki bir bitki için verilenlerden hangilerinin artması fotosentez hızının artışına neden olabilir? İşte bu bir TYT sorusu ama aynı zamanda AYT'de yerleştirilebilir. Ne olursa daha fazla fotosentezin hızı artar. Suyu arttırırsak fotosentez hızı artacaktır. Karbondioksit miktarını artırırsak önce artar sonra sabit kalır. Işık miktarını artırırsak önce artar sonra sabit kalır. Bütün bu üç ayrı etkeni verdiğimiz zaman fotosentez miktarı önce artar sonra sabit kalır. Yani artışına sebebiyet verir. Dolayısıyla cevabımız Edirne şıkkı olmalıdır. 11. sorumuza bakıyoruz.
Theodor Engelmann'ın farklı dalga boylarının fotosentezi etkisiyle ilgili yapmış olduğu deney aşağıdaki gibidir. Deney sonucuna göre verilenlerden hangileri yanlış olur? Biliyorsunuz Engelmann'ın yaptığı deneyde kırmızı ve mor dalga boylu ışınlarda oksijenin daha fazla üretildiğini ve bakterilerin oralarda yoğunlaştığını gözlemiş. Yeşil dalga boylu ışının olduğu bölgede az fotosentez yapıldığını, az oksijen üretildiğini açıklayan bir deney yapmıştır. Bu deney sonucuna göre hangilerinin yanlış olduğunu söylüyor. Bakalım yanlış hangisi? Bakteriler mor ve kırmızı ışıkta yoğun fotosentez yapmıştır. Bakteriler değil, burada algler fotosentez yapıyor. Bu anlamda bu bilgi yanlıştır. Yeşil ışıkta fotosentez tepkimeleri gerçekleşmez. Yanlış, gerçekleşir ama az miktarda gerçekleşir. 3. Dalga boyu arttıkça fotosentez hızlanmıştır. Dalga boyu arttıkça fotosentez hızlanmaz. Dalga boyunun cinsine göre fotosentezin miktarları farklı olur. Dolayısıyla 3 bilgi de yanlıştır. Cevabımız Edirne'dir. 12. ve son sorumuza geçiyoruz. Yine bir grafik bilgisi. 12. sorumuzda sıcaklığın fotosentez hızı üzerindeki etkisiyle ilgili aşağıdaki grafik çizilmiştir. Grafik incelendiğinde hangilerine ulaşılamaz, hangilerine ulaşılamaz diyor. Bu soru daha önceki yıllarda sorulmuş sorunun bir benzeridir. Yine benzer sorular sorulduğunu unutmayalım. Hem TYT hem AYT'ye yerleştirilebilecek bir bilgi artı yorum sorusu. Hangilerinin yanlış olduğunu soruyor. 1 numara. Grafiği verilen bitki için optimum sıcaklık değeri 35'tir. Bakalım optimum sıcaklık değeri 35 mi? Bakıyoruz. Evet, 35 doğrudur. 1 numara doğru. 2. Yüksek sıcaklık fotosentez enzimlerinin yapısını denatüre eder. Yani bozar. Doğrudur. 55'ten sonra reaksiyon gerçekleşmemiş. Demek ki enzimler denatüre olmuş, bozulmuş. Bu bilgi de doğrudur. Gölge toleransı düşük olan bitkilerin fotosentez hızı yüksektir. Bu bilgi yanlıştır. Gölge toleransı düşük olan bitkilerde fotosentez hızı düşük olması lazım. Bu bilgi yanlış. Cevabımız yalnız 3, yani Ceyhan şıkkı olmalıdır. Böylece arkadaşlar fotosentezle ilgili örnek sorular çözmüş olduk. Lütfen önce konuları anlayın. Anlamadığınız konuları tekrar tekrar videoları inceleyin. Konuyu iyice anladıktan sonra konuyla ilgili soru çözmenizi öneriyoruz. Bizi izlemeye devam edin. AYT ve TYT konuları anlatmaya devam edeceğiz. Lütfen abone olmayı unutmayın. Videolarımızı anlayana kadar tekrar tekrar izlemenizi öneriyoruz. Bir sonraki konumuz ve videomuzda görüşmek üzere. Hepinize kolay gelsin. Başarılar diliyorum.